Merhaba arkadaşlar. Bugün EBA'ya etkileşimli içerik nasıl hazırlayabiliriz? Beraber onu yapmaya çalışacağız. Kullanacağımız uygulamanın adı Learningapps. Arama motorumuza learningapps.org ya da direkt Learningapps yazıp tıkladığımızda direkt bu sayfa çıkıyor. Buraya üyelik yapmak için girişe tıklıyoruz. Yeni hesap oluştur bölümüne gelip bizden istenilen bilgileri girip şuraya tik koyup şuradaki de güvenlik kodunu girip hesap oluştur dediğimizde çok basit bir şekilde kendi hesabımızı oluşturabiliyoruz. Daha sonra ben daha önceden hesabım olduğu için kendi hesabıma giriyorum. Evet, girdim hesabıma. Şimdi burada uygulamaları incele yerine tıklayarak şurada bulunan derslerden daha önce nasıl etkileşimli etkinlik oluşturulmuş onları görüp eğer beğendiysem onları öğrencilerimle paylaşabilirim. Örneğin İngilizce mesleklerimizi yapmış bir arkadaşımız. Evet, şimdi ben bu etkinliği diyelim ki beğendim. Ne yapacağım? Öğrencilerimle direkt paylaşabiliyorum. Şurada aşağıda bakın Mustafa Engin diye bir öğretmen arkadaşımız yapmış. Şuradan direkt linkini kopyalayarak öğrencilerimle paylaşabilirim. Ama ben diyorum ki ne? Ya ben kendi özgün çalışmamı yapmak istiyorum. O zaman uygulama oluştur bölümüne geliyoruz. Burada birçok çeşitte etkileşim ve etkinlik yapabileceğiniz taslaklar mevcut. Buradan kendi hayal gücümüze kalmış. Artık kendi dersimizle, konumuzla alakalı ne yapmak istiyorsak onu yapabiliriz. Ben şimdi size içerisinde en basit ve hazırlaması en kolay olanı yapacağım. Bakın bulmaca var. İşte bu eşleştirme yapıp eşleştirmesini bul. Kim milyoner olmak ister? Çengel bulmaca, yapboz. Öğrencilerimizin seviyesine ve dersimizin el verdiği taslakları kullanarak çok güzel, harika etkileşimli içerikler çok basit bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben 3. sınıflarım için bir eşleştirme etkinliği yapacağım. Yine aynı şekilde seçtiğim taslağa tıkladığımda bana örnek çalışmalar gösteriyor. Yani diyor ki sen bu taslakla bak şuna benzer etkinlikler yapabilirsin. Ben bunları inceledikten sonra yeni bir uygulama oluşturuna tıklıyorum. Uygulamamın yani konumun başlığı ne? Ben 3. sınıflarıma Beden ünitesi ile ilgili yapacağım. Açıklama metnine de öğrencilere vereceğim yönerge. Ne diyeyim? Görselleri İngilizce karşılığı ile eşleştir. Evet dedikten sonra sayfamı aşağı çekiyorum. Resim, ilk başta resim. Peki ben bu resmi nasıl ekleyebilirim? Bize 3 tane kolay yol sunuyor. Ya ben burada resim ara deyip Wikipedia üzerinden konumla ilgili resim arayabilirim. Rain dedim, ara dedim. Bu çıkan hazır resimlerden birisini kullanabilirim. Evet. Bu dönse de merak etmeyin, size aradığınız kelimeyle ilgili birçok resim gösterecek. Ara dedik. Evet. Resim seç dedik. Evet, yine buradan tıklayarak ya da görsel, Google'da bir tane görsel bulduk. Onun bağlantı linkini kopyalayıp buraya yapıştırarak o resmi kullanabiliriz. Ya da genelde ben çocukların ilgisini çekecek resimlere önceden bir klasör oluşturuyorum. Oradan kullanıyorum. Seçtim. Tamam dedi. Tamam dedikten sonra bakın resmimiz burada göründü. Şimdi ben onu metinle eşleştirmelerini istediğim için hemen onun İngilizcesini yazıyorum. Hemen hızlı hızlı şurada 5 tane resim ve yazı hemen ekleyelim. Call. Tamam dedi. Evet, şimdi burada yine tekrar bir resim. Örnek. Tamam dedik. Hemen metin. Evet, başka parçalar ilave et. 5 tane yapalım. Örnek bir tane olsun. Evet, yapmıştık. Kapatalım. Tamam dedik. Hemen metnimizi yazıyoruz. Part. Başka parçalar ilave et. Hemen şurada Sunny'yi seçelim. Sunny'yi seçtik.
Ekledi, tamam dedik. Hemen metnimizi yazıyoruz. Tamam, şimdi 5 tane göstermelik olsun etkinliğimiz. Yaptıktan sonra hemen oyunumuzla ilgili ayarlamaları yapıyoruz. Diyorum ki doğru bilinen çiftler devamlı ekranda görünmesin, azalsın. Daha sonra öğrencimiz bitirdikten sonra ona bir motivasyon sözcüğü yazabiliyoruz. Ben kendi dersimle well done. Aferin yazdım. Siz de kendi dersinizle ilgili bitirdikten sonra çocuğun motive olacağı bir söz yazabilirsiniz. Evet, şimdi uygulamamız geldi. Bize ön izleme yaptırıyor. Bakın ilk başta yazdığımız yönerge karşımıza çıkıyor. Görselleri İngilizce karşılığıyla eşleştir. Okey dedik. Çocuk geliyor. Buradan eşleştirdikçe gidiyor. Peki diyelim ki yanlış yaptık. Cloudy bulutlu, ben yanlış resimle eşleştirdim. Kırmızı oluyor. Nasıl onu ayırt edebiliyorum? Geldiğimde üzerinde şu simge göründüğünde böyle ayırt edebiliyorum. Yapalım hemen hızlı bir şekilde. Yaptık. Bakın well done. Aferin dedi. Evet, şimdi ben bu oyunu ön izledikten sonra beğenmezsem yeniden düzenleye gidip düzenleme yapabiliyorum ya da uygulamayı kaydet deyip uygulamamı kaydedebiliyorum. Kaydettikten sonra bakın aşağıda bize linkleri veriyor. Ben şuradaki ikona tıklayarak direkt linki öğrencilerime herhangi bir sanal yolla gönderebilirim. Şurada da gömme kodu görünüyor. Gömme koduyla da ne yaparım? Blog ya da web siteme gömebilirim bu oyunu. Ama ben EBA'ya etkileşimli içeriğimi atmak istiyorum. O zaman da şu aşağıda SCORM yazan yere tıklıyoruz ve bize zip dosyası olarak indiriyor. Masa üstüne indirelim şimdi bunu. Sonra 58'e yüklüyoruz. Şimdi ne yapıyorum? EBA sayfama geliyorum. EBA sayfama geldiğimde ekleyebilmek için şurayı indirebilirsem. Evet. İçerik üretimi yazan bölüm var. Oh my God. İçerik üretimi yazan yer var. İçerik üretiminde içerikler bölümüne geliyorum. Normalde biz EBA'ya ve fabrika üzerinden onların izin verdiği içerikleri belli bir sözleşmeyi kabul ederek hazırlayabiliyoruz. Ama şimdi buradan biz Learningapps üzerinden kendi etkinliğimizi yaptık. Onu ekleyeceğiz. İçerik ekle diyoruz. Evet, şimdi buradan Sayfamızı aşağı çekelim. Etkileşim diyor. Bizimki etkileşim olduğu için etkileşimden. Ama diyelim ki ben bir YouTube videosu ya da herhangi bir interaktif ders hazırlama sitesinde dersini hazırladıysam dış bağlantı deyip buradan video ekleyeceksem video paylaşacaksam PDF ya da Word dosyası göndereceksem buradan, şarkı ya da ses olarak bir ders anlatımı göndereceksem ses bölümünden, resim şeklinde göndereceksem görsel, örneğin bir infografik hazırlayıp göndereceksem oradan. Ama biz etkileşim hazırladığımız için etkileşim etkinliğini tıklıyoruz. Dosya seçiniz diyor. Zaten sistem bizi burada yönlendiriyor. Bizim dosyamız neydi? SCORM dosyası weather vardı zip şeklinde. Evet, şimdi bunu seçtik. Sonraki diyoruz. Şimdi burada bizi zaten sistem yönlendiriyor. Kendi okulumuza göre ne yapıyoruz? Değerleri seçiyoruz. Benim etkinliğim 3. sınıfa göreydi. 3. sınıfı seçtik. Dersim İngilizce. Ünitem. Tabii siz buradan herkes kendi dersine göre seçebilir. Weather. Buradan da kazanımlar çıkıyor. Yaptığınız etkinliğe göre kazanımlarınızı seçebilirsiniz. Sonraki dediğimde etkinliğimin başlığı. Peki weather'dı. Açıklama bölümünde benim işte Unit 9 weather. İstediğinizi yazabilirsiniz. Burada da anahtar hatırlatıcı kelime. Siz bu etkinliğinizi hazırlarken kısa yoldan ulaşmak için nasıl ulaşmaya çalışıyorsanız onu yazıyorsunuz. Şimdi buradaki değer kısmını tam net bilmemekle birlikte orada ekranda kaplaması gereken değerleri yazıyoruz. Şimdi 465 yükseklik, hadi 500 yapalım. 800'e 500 diyelim. Bakalım nasıl çıkacak. Öğrenme döngüsündeki yeri ben konuyu anlattığım için değerlendirme. Oh my god. Oyun. Evet. Ses olmak zorundayım. Öğrenci performans düzeyi orta. Hedef kullanıcı tipi öğrenci. Hayır dedik. Çıktı. Şimdi şurada görsel olarak nasıl görünmesini istiyorsak hemen onu ekleyelim. Ben Weather dosyasına bir tane görüntü atmıştım konumla ilgili. Evet, hemen kaydet diyoruz. Evet, hemen çalışmamız EBA'ya kaydedildi. Tüm Türkiye için moderasyon kontrolüne göndermek ister misiniz? Ben genelde hayır diyorum. Burada etkinliğimiz görünüyor. Şunu silelim. Ben daha önce etkilemiştim. Silmeyi de görmüş olalım. Şimdi diyelim ki ben buradan öğrencilerimle paylaşmak istiyorsam çalışma gönder diyorum. Moderasyona göndermek istiyorsam kontrole buradan şurada paylaş. Ama genelde ben canlı derste ya da derste kullanırken şurada etkileşimli tahta modunda açıp canlı dersimde de okuldaki akıllı tahtan varsa akıllı tahtanızda da çok rahat kullanabiliyorsunuz. Peki ben sayfadan çıktım, girdiğimde ben bu içeriğimi nasıl göreceğim? Derslere giriyorum. Ben bunu 3. sınıflarla paylaşmıştım. Hangi ünitede paylaştıysam oraya tıklıyorum. Orada sayfayı aşağı indirdiğimde burada benim eklediğim içerikler görünüyor. Derste açmak istersem, öğrencilere göndermek istersem her şey bu kadar basit. Hepinize kolay gelsin.